Merhabalar, ben Avni Kasikci. Bu videonun konusu Flutter ile geliştirmiş olduğum bir uygulamayı sizlere kısaca tanıtmaktır. Problemimize gelecek olursak, insanlar sosyal medyada çokça vakit kaybetmektedirler. Bu vakitlerinin çoğunu da fotoğraf atarken harcamaktadırlar. Burada sağ tarafta TRT Haber'in yayınlamış olduğu bir anket sonuçlarını görüyoruz. Burada en fazla vakit geçirdiğimiz WhatsApp ve Instagram. WhatsApp iletişim için kullanıldığından ötürü bizim uygulamamızda pek aktif bir eklenti değil. Instagram fotoğraf konusunda temel dayanağı fotoğraf olduğu için Instagram gibi fotoğraf üzerinden interaktif bir sosyal medya uygulamalarına çözüm üretecek şekilde fotoğraflarınızı analiz edecek ve daha sonra kategorileştirerek sizlere fotoğraf atma konusunda yardımcı olacak bir uygulama geliştirdik. Burada çözüm olarak kamera ile canlı duygu analizi yapıyoruz. Kamera ile örneğin bir toplantı öncesinde ya da bir buluşmaya gideceğiniz zaman da duygu durumunuzu yüz ifadenizden analiz etmek için bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Öte yandan yine resim çekinecekken duygu durumunuzu analiz etmek istiyorsanız gene bu uygulama size yardımcı olacaktır. Diğer taraftan da galerideki fotoğraflarınızı seçerek, kategorileştirerek, işte mutlu, üzgün fotoğraflarınızı böyle kategorileştirerek bir duygu analizi yapmaktayız. Bu çözümlerde yapay zeka modellerini kullandık. Yapay zekanın <clears throat> tekrarlayan sinir ağları ve çeşitli veri optimizasyonları yaparak geliştirdik. Çözümde kullanılan yöntemlere gelecek olursak ilk olarak veri setimiz FER 2013 adlı bir veri seti. Burada kaynaklar kısmında da bıraktım linkini. Kaggle'da açık kaynak olarak sunulan bir veri seti. Burada bu veri setinin özelliği bir konferansta kullanılmış olması. Akademik bir çalışmada Peter Lutz Carrier ve Aaron Courville tarafından hazırlanmış. Burada çalışmayı yapan çalıştay organizatörlerinin isteği üzerine açık kaynak kullanımı için bir ön sürüm şeklinde veri setini açık kaynak olarak sunmuşlar. Burada veriyi ilk olarak ön işlediğimizde, veri ile ilgili bilgiler edindiğimizde 7 farklı kategoriye bölünmüş olduğunu görüyoruz. 7 farklı duygu durum için resimlerin olduğunu görüyoruz. Bu resimleri veri analizi ve ön işlemesinden sonra CNN modelimizle eğitmeye başlıyoruz. Bu esnada işte 80 epoch ile %83 başarı oranı yakalıyoruz. Bu eğitim seti için geçerli. Yine test veri seti için de %79 oranında bir başarı oranı sağlıyoruz. Burada 19.000 eğitim için 4.000 civarında ise test için veri seti ayrılmış durumda.
Verilerimizi ön işlemeye devam ettikten sonra burada grafikte verilerimizin işte kızgın duygu durum analizi için yaklaşık 5000, işte korku için de yaklaşık 5000, mutluluk duygu durumu için en fazla 9000 resim bulunuyor. Burada grafikleştirerek bunu görselleştirmiş olduk. Burada elde ettiğimiz sonuç veri analizinin veri ön işlemesi sırasında korku durumu burada bir sorun teşkil ediyor. Çünkü görüntüler çok iyi değil. Fear olarak şurada mouse ile gösterdiğim kısımda görüntülerin byte'ları çok kötü durumda. Bu da bizim modelimizi bozuyor. Bunu çıkartmak bir seçenek. Biz çıkartıp da denedik. Daha iyi sonuçlar aldığımızı da söyleyebiliriz. Öte yandan iğrenme duygusunda bir sorun yaşadık. Burada da verilerimiz çok az. Diğer veri setleri çok güzel eğitilirken burada dengesiz veri denilen literatürde bir problem var. Disgust yani iğrenme durumu için verilerimiz çok az. Bunu çözüm olarak çıkartabiliriz. Öte yandan farklı çözümler de uygulayabiliriz. İlerleyen sayfalarda ona da değineceğiz. Şimdi kullandığımız çözüm CNN algoritması. CNN genellikle görüntü işleme olaylarında kullanılıyor. Görüntüleri sınıflandırma, görüntüleri bazı object, nesne algılama gibi problemlerde CNN algoritması kullanıyor. Bu katmanlı bir algoritma. Burada ilk olarak convolution denilen evrişim katmanını karşımıza çıkıyor. Burada karşımıza çıkan ilk katman evrişim katmanı. Bu görüntüler ile ilgili belli bir değerler, belli bir pikseller arka planda çalıştığı için bu pikselleri orijinal görsel boyutlara daha küçük bir filtre görselin üzerinde gezdiriyoruz. Bu görsellerde belli bir özellikleri aramaya çalışıyoruz. Örneğin şu şekilde altta daha detaylı anlatırsam. Burada bu resmi komple şöyle 5x5'lik bir matris olarak düşünelim. Şurada aradığımız arabayı da 3x3'lük bir nesne olarak düşünelim. Bu 3x3'lük nesneyi büyük matrisin üzerinde işte bu 7'den başlayarak 7, 4, 3, yine 3, 3, 2, 3, 3, 2 şeklinde oturacak şekilde ilk olarak bu bölgeye koyuyoruz. Ve daha sonra bu bölgedeki işte 7x1, 2x0 şeklinde matrislerimizin elemanlarını çarparak en son bir çarptığımız elemanları da toplayarak en son bir 3x3'lük matrix elde ediyoruz. Bu işlemi şu 3 bölüm için, daha sonra bir satır kaydırarak o 3 bölüm için, daha sonra bir satır kaydırarak o 3 bölüm için, daha sonra sütunları kaydırarak ilerliyoruz ve böyle 5x5'lik matrix sürekli geziyoruz.
Burada bunu yapmamızın sebebi işte bu filtrelimizin bir araba nesne ya da trafik levhası ya da herhangi bir plaka tahmini görüntü işlemesi problemlerinde karşımıza çıkıyor. Bunlar için farklı filtreleme metotları var. Şu yaptığımız işlemi filtreleme diyoruz. Şu filtre matriksi. Bu filtre matriksinin işte 1 1 1 0 0 olduğunu görüyoruz. Burada filtre matriksi olarak identity'yi kullanabiliriz. Sharpen'ı kullanabiliriz. İşte box blur gibi metotları kullanabiliriz. Burada bizim tercih ettiğimiz identity filtreleme şekli. Devam edecek olursak bir adım değeri ihtiyacımız var. Stride değeri. CNN modellerinde parametre olarak değiştirilebilen bir değer bu. Bu değer filtrenin ana görsel üzerinde kaç piksel boyunca kayacağını belirler. Örneğin az önce bir stride değerimiz bir adım bir kutu şeklinde kaydırma yaparak işlemimize devam ettik. Yani bu değer farklı da olabilir. Sadece bir piksel atlayarak bu işlemi yapabiliriz. İki piksel atlayarak oluşturma işlemi yapabiliriz. Tabii iki stride'ı 2 olarak aldığımızda piksel sayısı artacağından ortaya çıkacak feature map de daha küçük bir hal olacaktır. Yani şu ortaya çıkacak feature map daha küçük bir matrix olacak şekilde sonuç alacağız. Burada padding işlemi var bir de bahsi geçen. Dolgu olarak Türkçe'ye çevriliyor. Bir görseli filtreye uyguladığımızda boyutlardan dolayı çıktı orijinal görselden daha küçük oluyor. Hani çünkü biz koca bir görselin içinde bir arabayı bulmaya çalışıyoruz. Bu daha küçük bir görsel sonuç olarak elde etmemiz gerekiyor. Bunu önlemek için kullanabileceğimiz yöntemler işte padding, yani diğer satırları dolgulama şeklinde bir yöntem uyguluyoruz. Dolgulama işleminde adeta bir çerçeve olacakmış şekilde işte şurada gördüğünüz karın sarı çerçeve, yani arabanın sarı çerçeveye alınması mesela padding işlemine örnek bir senaryo. Burada diğer o çerçeveye alacağımız kısım objeden, yani arabanın haricinde sıfırlar eklenerek burada filtrenin ekstra olarak küçülmesinin karenin de resmi daha da çok küçülteceğinden ötürü bir kare oraya sıfır koyarak elde etmiş oluyoruz. Dolgu işlemi bu sebeple. Bir de öte yandan ReLU konusu var. ReLU, Rectified Linear Unit şeklinde bir fonksiyon. Doğrusal olmayan bir fonksiyon. Burada eksi 25 değerine bir ReLU fonksiyonuna çıktı olarak 0'ı, 25 değerini alan bir fonksiyon ise 25'i veriyor. Ana amacı negatif değerlerden kurtulmak için. Çünkü negatif değerler bizim için dezavantaj. Çünkü 0 ile 255 arasında bir bit söz konusu resimlerde. Bir de bu renkli olduğunda çarpı 3 şeklinde 0-255 arasında bir matrix. Yani şurada göster, hatta şurada daha net göstereyim. Şu en arkadaki red değerini alıyor. Bunların hepsi sade olarak bir katman ele aldığımızda resmi grileştiren katmanlar. Bütün bu gri değerlerinin birleşimiyle işte renkler ortaya çıkıyor. Beyaz, taksi rengi gibi renkler ortaya çıkıyor. Bu ReLU değeri de bu negatif değerlerden kurtulmak için önemli bir alternatif fonksiyon sunuyor bize.
Temel olarak CNN algoritmaları sürekli geliştirmeler yapılıyor. Günümüzde de çokça mimari var. Hatta buraya yazdığımın daha ötesinde de mimariler var. İşte LLNet, AlexNet, VGGNet, GoogleNet gibi. Burada biz TensorFlow'un tflite modelini kullanıyoruz. Burada MobileNet üzerinden bir geliştirme yapıyoruz. Burada MobileNet üzerinden geliştirme yaptığımız ama arka planda gene CNN algoritmalarının bu anlattığım 3 adım olacak şekilde çalışıyor. Fakat daha farklı mimariler ile beslenerek hız kazanmaya çalışılıyor. Daha objektif sonuçlar, stabil sonuçlar elde edilmeye çalışıyor. Bu mimarilerin temel mantığı ama yukarıdaki bahsi geçen konular. Farklı bir yöntem olarak ne uygulayabiliriz diye araştırdığımızda burada Google Teachable'ın Teachable Machine uygulamasından yararlanabileceğimizi fark ettik. Bu uygulamada resim, post, ses gibi veri setlerimizi sınıflandırabilir. İşte modelin çıktısını projenizde kullanabilirsiniz. Aynı arka planda CNN algoritmaları ile veri setimizi üstteki anlattığım konular neticesinde bir model olarak üretiyor. Bu model genelde Python ya da R dillerini kullanıyorsanız ya da TensorFlow framework'ünü kullanıyorsanız H5 çıktısı olarak üretiliyor genelde. H5 çıktısını çıktı olarak elde ediyoruz. Bu H5 çıktısını belli bir 2-3 satırlık kodla tflite çıktısını üretiyoruz. Daha sonra tflite çıktısını da mobil uygulamamızda kullanmak üzere modelimize veriyoruz. Buradaki resimlere atlıyorum çünkü canlı olarak ben uygulamayı size anlatacağım. Canlı olarak anlatmadan önce burada kullandığımız CNN algoritmasının canlı halini biraz bahsetmek isterim. Burada dediğim gibi Kaggle'ın FAIR 2013 bir konferansta kullanılmış diye bahsi geçen videonun ilk kısımlarında bahsi geçen veri setini kullandık. Burada da linkini bıraktım. Burada ilk olarak Colab'da çalışıyoruz. Çünkü kendi bilgisayarımız o kadar verimli sonuçlar almıyor. Bayağı süreyi uzatıyor. Colab güzel bir uygulama. Colab üzerinden biz de çalışmalarımızı devam ettik. Colab üzerinden ilk önce Drive'ımıza bağlandık. Kendi bu My Drive'ımdaki FAIR 2013 veri setinden almış olduğum resimleri burada belirtiyorum. Daha sonra bir train işlemi gerçekleştirmek için belli başlı klasörleri, çünkü biz resim eğitiyoruz. Resim direkt bir byte olarak algoritmaya da verebiliriz ama burada bir batch size'ımızı işte Imagen 48-48 bizim kullandığımız veri setinde. Burada height'ını width'ını belirtmemiz gerekiyor. Bu training generatör yani oluşturmak için bu özellikleri önceden belirtmemiz gerekiyor. Burada obje olarak belirttiğimiz işte bu validasyon generatör bir doğrulama değişkeni. Aynı şekilde burada eğitim jeneratörü, eğitim için nasıl bir eğitim uygulanacağına ait özelliklerin bulunduğu bir obje. <clears throat> Devam edecek olursak burada <clears throat> özür dilerim. Class'larımızı belirtiyoruz. İşte burada 7 tane duygu durumu için class'larımızın isimleri yer alıyor. Bunları belirtiyoruz. <clears throat> Daha sonra bizim resmimizi gray haline çeviriyoruz. Çünkü dediğim gibi katmanlar gray halinde bulunuyor. Biz resmimizi son katmanını sıfır olacak şekilde son katmanını alıyoruz ve bunu kullanıcıya göstermek için bir plt show yapıyoruz. Daha sonra modelimizi create edecek olursak buradaki kodlar <clears throat> zaten Sequential TensorFlow'un Keras kütüphanesinden türetilen bir şey. Burada işte C Sharp'ta new'leniyor. Burada Python'da daha kolay olması açısından new'lenmiyor. Bu arka planda bir sequential class'ı üretiyor. Onu da ben model değişkenine atıyorum. Burada model değişkeninin özelliklerini belirliyorum. İşte aktivasyon olarak ReLU fonksiyonunu kullansın. İşte 48-48 bir width height değerimiz olduğu için 48-48 bir array oluşturmasını istiyorum. Bu şekilde özellikleri belirterek en son modelimi compile ediyorum. Burada kategori cross entropy, entropi metotlarıyla resmi kategorileştirmemize yarayan bir şey. Devam edecek olursak burada train test path'lerini yukarıda belirttiğim gibi burada da belirtiyorum. Burada işte 676 tane resmin bulunduğunu söylüyor bize. 666 76 tane test image'inin bulunduğunu söylüyor. Burada model summary, modelle ilgili bilgiler veriyor. İşte convolution'un 18.496 parametresi işte 2D resimler için kullanılıyormuş. Burada Keras modelinin özelliklerini veriyor kısacası. Modelimizde toplam 2 milyon 489 bin tane parametre yer alıyor. Bunları eğitim için kullanıyoruz hepsini. Yani eğitime dahil olmayan herhangi bir sınıf şu an bizim modelimizde yok. Eğitmedik çünkü. Eğittikten sonra buraya not almışım hatta 100'e çekersin sonra diye, biz 100 epoch kullanarak eğittik. Burada kısaca olması için, video uzatmamak için zaten yetişmez, 2-3 gün sürüyor bu şey. Bir de Colab'ın güzel bir özelliği, sayfayı kapattığımızda da devam ediyor şey yapmaya, eğitmeye. Burada bir epoch için 57 adet 57 adımda eğittiğimizde en son accuracy değerinin 0 olduğu, validation 338, bu bayağı yüksek bir rakam. Yine accuracy değerinin 0.18, yani %18 şeklinde bir başarı oranı. Ben slaytımda belirttiğim gibi %89 olarak başarı, %89 olarak test verisini başarılı şekilde eğittiğimizi söylemiştim. Burada epoch 100 olarak aldığımızda %89, 1 olarak aldığımızda daha düşük bir değer elde ettiğimizi görüyorsunuz siz de. Daha sonra H5 olarak modelimizi kaydediyoruz. Modelin işte çeşitli train loss'larını, validation loss'larını aşağıdaki grafikte göstermişim.
Burada en sonunda bir işte accuracy 0.0, işte model iyi eğitilmediği için, dediğim gibi sunuma, bu videoya yetişecek şekilde bir epoch'a çektiğimiz için bu problem. Burada da en son F2 skoru göstererek genel anlamda bu CNN algoritmasını, modelini nasıl eğittiğimizi görüyoruz. Burada en son göstereceğim, şurada asset içerisinde, asset içerisinde değil de presentation içerisinde H5'e convert eden bir kod. Dediğim gibi 2-3 satırlık bir kod. Burada H5 modelden, az önce modelden ürettiğimiz H5 dosyasını alıp yüklüyoruz. Daha sonra bunu convert ederek tflite modeline convert ediyoruz. Bu tflite convert ettiğimiz model ise şu şekilde burada duruyor. Aynı şekilde label'larını da elimizle yazıyoruz. Burada işte 0'dan 6'ya kadar indeks numarası olan 7 tane duygu için bu şekilde eğitiyoruz. Diğer farklı bir yöntemden de çok kısaca bahsederek hemen uygulamayı gösterdikten sonra videoyu bitirmek istiyorum. Burada şurayı açmak istiyorum. Burada Teacable, dediğim gibi slide'da da bahsettim. Farklı yöntemler üzerinden de daha kısa modeller üretebiliriz. Bu Teachable Machine bir Google'ın bir alt kuruluşu. Burada işte çeşitli makine öğrenmesiyle resimler eğitebiliyoruz. Müzik ya da ses kayıtları ya da müzik ya da işte nesne tanıma gibi problemleri bu şekilde herhangi bir kod yazmadan kullanabiliyoruz. Buraya 300 tane resim yüklemişiz. Bizim bu Fair 2013 datasında. 300 tane resmi yükledikten sonra 50 epoch olacak şekilde batch size'ını da 16 verdiğimizde, öğrenme katsayısını da 0.1 olarak kabul ettiğimizde, 0.01 olarak kabul ettiğimizde böyle bir train işlemi var. Daha sonra bu train işleminden sonra bir tflite çıktısı veriyor bize. Burada download'a bastığımız zaman bir tflite model çıktısı veriyor. Bunu kullanabiliriz. Burada benim bir çalışmam var. Burada işte şaşırmış gibi bakıyorum. %98 şaşırdığımı bana söylüyor bu model. Bu modelin aynısını hiçbir değişiklik yapmadan işte Flutter'da da kullanabiliriz. Flutter'ın kodlarından da çok kısaca bahsedeyim. Burada UI kısmında aslında bütün mesele. Diğer assetler modeli tanımlamak için. Burada sayfalarımıza baktığımızda 2 adet aslında sayfamız var. 3 adet, bir home olmak üzere 2 adet de kamera analyzer. Burada galeriye baktığımızda zaten kamera için de aynı kodlar yer alıyor. Galeriye baktığımızda ilk olarak bir bu çıktımızı, tflite uzantılı çıktımızı load edecek bir fonksiyon yazıyoruz. Bu uygulama, yani bu sayfa ilk açıldığında buranın load edilerek tflite modelinin yüklenmesini istiyoruz. Bu yüklenen tflite modelini ise Zaten bu Flutter'ın bir kütüphanesi olduğundan ötürü oldukça rahat bir kullanım var. Bu kütüphaneyi de işte 10 image şeklinde galeriden aldığımız için patch'ini veriyoruz. Patch'ini de verdiğimiz için burada o patch içerisinde kaç tane image varsa onları tek tek dönüyor. Döndükten sonra bir model oluyor. Bu modelde analyze model list olarak bir liste atılıyor. Daha sonra bu liste şurada analiz fonksiyonunu tetikliyor. Bu analiz fonksiyonunda işte yüklenen kaç tane resim varsa o kadar dönüp burada yine modelin patch'ini verip bir prediction işleminden sonra kaç tane image'imiz varsa böyle tek tek dönüp onların label'larını etiketliyor. Yine kamera için de benzer durum söz konusu zaten. Kamera için de ilk önce kamerayı yükleyecek fonksiyonumuzu tetikliyoruz bu sayfa açıldığında. Bu sayfa tetiklendiğinde gene modelimizde yüklediğimizi varsayarak aşağıda load modelden modelimizi yüklediğimizi varsayıyoruz. Burada run model on frame şeklinde bir fonksiyon karşımıza çıkıyor. Yine bu tflite'ın bir hazır kütüphanesi, Flutter'ın hazır kütüphanesinin fonksiyonu. Burada işte byte kameradan aldığımız resmi byte'a çevirerek byte liste atıyoruz. İşte height'ını, işte yüksekliğini, genişliğini vererek bu şekilde bir çıktı üretiyoruz. Test edelim. Şimdi ilk ekranımızda home kısmında biraz uygulamayı bahsediyor. Zaten ben genellikle bahsettiğimden ötürü bu sayfaya geçmek istiyorum. Burada işte seçiminizi yaptıktan sonra galeriye nasıl açacağınız, kamera analizini nasıl yapacaksınız onlar belirtiliyor. En son şu galeriden başlayacak şekilde ilk önce burada 3 tane butonumuz var. Burada Select, Clear, Analiz diye. Select işleminde telefonumuzda yer alan fotoğrafları alıyoruz. Burada sağlı sollu baktığım fotoğrafları select yaparak yüklüyorum. Analiz etmek istediğimde arka planda çalışmasını bekliyoruz. Burada işte 3 resim için birden fazla <laughs> yaptı. Bu resimleri tek tek açtığımızda işte disgust değeri için 3 adet resmimin bulunduğu, surprise değeri için de gene 3 adet resim bulunduğunu, yok bir tane resimde şaşırmışım. Bir tane resimde surprise değerinin olduğu. İşte doğal olarak baktığım bir tane resim var. İşte üzgün olarak bir tane resim var. Bu şekilde kategorileştirerek kullanıcıya bilgi veriyor. Yine aynı senaryoyu kamera için incelediğimizde kameraya işte şu an sinirli baktığımda angry. Şu an aynen model benim kameram, bilgisayarın kamerası kötü olduğu için biraz iyi algılayamıyor byte'ları. Şaşırmış olarak verdi aslında ama bu şekilde Angry'di. De tabi daha fazla epoch süresini daha fazla tutarak işte biz 300 tane resim yüklemiştik Google Teacable'a mesela. 300 tane değil de 500 tane yükleyerek epochlarını arttırarak bu modelin başarı oranını daha fazla yükseltebiliriz. Fakat şu an işte Hem kameradan ötürü hem modelin az eğitilmesinden ötürü böyle bir sonuç alıyoruz. Yine aynı şekilde zaten özelleştirilmiş kodlarımız da var. Burada da oluşan kötü resimleri kaldırdığımızı ya da az olan veri setini daha çoğaltarak az olan veri seti üzerinde daha az eğitilmesini, yani ezber olarak literatürde geçiyor, ezberlememesini, işte 200 tane disgust değeri var. Bu diğer resimden 5000 tane olunca burada bir veri dengesizliği olduğundan ötürü model bazı şeyleri ezberliyor. Biz bunu istemiyoruz. Modelin ezberlemesini gibi veri setinin çoğaltarak, çeşitlendirerek, çeşitli işte hava durumunu, o günkü hava durumunu da alarak canlı veri analizinde, o günkü hava durumunu da alarak çeşitli optimizasyonlarla bu modelin eğitimini daha da güçlendirebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.